Pars'ın ölümü herkesi yıkmıştır. Özellikle Derya için geçmişte yaşadığı olaydan sonra Pars'ı kaybetmesi çok büyük yara açar. Bununla baş etmesi için arkadaşları destek olur. Bütün bu olaylar sonrası başsavcılık makamına Pars'ın yerine yeni bir savcı atanır. Daha önce geldiğinde adaleti sağlayan baş müfettiş yine gelir ve içinden çıkılamayan Balkan mafyası cinayetlerini araştırır. Ölümlerin ardı arkası kesilmezken Yekta ve Ömer'in sürekli bir plan içinde olması da can sıkar. Şimdi de Ilgaz'a kafayı takıp sonu kötü bitecek bir olayın içine girecekler. Arkadaş seçimleriyle herkese örnek olan Çınar ise bu sefer de Serdar'ın kardeşini iyi biri diye düşünüp yanına almıştı. Tuğçe'nin uyarılarına yine kulak asmayan Çınar, Eyüp'ün intikam için Parla'yı almasına da sebep olur. Ilgaz ve Ceylin yaşadıkları onca şeyden sonra barışmıştı. Ancak Ceylin'in yine bildiğini yapması Ilgaz'la Ceylin'i tekrar karşı karşıya getirir. Bu sefer Ilgaz farklı bir yol izleyebilir.